İlkbaharın gelmesiyle Kulp'ta fide satışları başladı. Kulp'ta, bahar mevsiminin iyice hissedilmesi ve havaların ısınmasıyla köylüler ve halk sebze fidelerini toprağa ekmek için fide fidanı satan yerlerin yolunu tutmaya başladı. Kulp'ta, bahar mevsiminin iyice hissedilmesi ve havaların ısınmasıyla köylüler ve halk sebze fidelerini toprağa ekmek için fide fidanı satan yerlerin yolunu tutmaya başladı. Sebze fidelerini yetiştirecek imkanı olmayan köylüler, bahçe ve arazilerinde ekmek üzere sebze fidesi satan yerlere yöneldi. Fide fiyatlarının 10 Türk Lirası ile 12 Türk Lirası arasında fiyatlarla satılırken halk özellikle domates, biber, salatalık, patlıcan gibi fidelere yoğun ilgi gösteriyor. Kulp ilçesi Merkez Yeni Mahalle'de yıllardır sebze fidesi sattığını belirten fide satıcısı Cahit Zengin, bahar olduğu için fidan ekiminin tam zamanı olduğunu belirterek şunları söyledi, "Bu sene bahar aylarının gelmesiyle fide üretimlerimizi gerçekleştirdik. Hemen hemen her çeşit fide üretimi yapıyoruz. Vatandaşlarımız, domatesten bibere, patlıcandan salatalığa, kavun ve karpuza kadar her çeşit fideyi buradan temin edebilir. Fide fiyatlarımız uygun. Fidelerimizin çoğunu köylüler alıyor. Bahar olduğu için fidan ekiminin tam zamanıdır. Sıcak havalar başlamadan ekilirse fideler daha güzel yeşerecektir," dedi. Fide dikimi ve bakımı ile ilgili uyarılarda bulunan Zengin, şunları kaydetti, "Tabii ki fideyi buradan alıp götürmekle iş bitmiyor. Bunu dikerken ve devamında bir takım yapılması gereken uygulamalar var. Özellikle fideyi götürüp diktikten sonra mutlaka hemen can suyunu vermelerini ve takip eden birkaç günde buna devam etmeleri gerekiyor," dedi.